Selamlar arkadaşlar. Elden Ring tam çözümün elli dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde bölgenin Hero Grave'ine gireceğiz. Ardından şurada bir grotto var. Oraya da gideceğiz. İki farklı yapacağımız önemli işlem var. Hero Grave'ler diğer bütün şeyleri düşündüğünüzde. Ha, orada videoyu beğenmeyi, yorumda bulunmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ben onu hep hatırlatıyorum. Yüzsüzümdür biliyorsunuz. Heroes Grave denilen yerler, bu kahraman, e, mezarları her zaman en zorlu zindanları bölgelerin. O yüzden biraz dikkatli olacağız bu bölümde. Aklımızda olacak yani girdiğimiz yerin zorlu bir yer olduğu her zaman için aklımızda olacak. Diğer türlü zorluk yaşarız, sıkıntı yaşarız. Büyülerimizde belli optimizasyonlar yapacağız bu arada. Onu da söyleyeyim. Büyülerimiz öyle olduğu gibi kalmayacak. Biraz daha hızlı bir büyücüye dönüştüreceğim artık yavaş yavaş karakteri. Ya zaten sürekli denemek bu oyunun en güzel yanı, biliyor musunuz? Şimdi Black Knife Assassin geldi. Black Knife Assassin'e şöyle tatlı bir sürpriz hazırlayalım. Hoş geldin. Thank you canım. Girişteki boss'u kestik. Bu daha birinci boss. Ama bu boss'un en güzel yanı Black Knife adında muhteşem bir silah vermesi arkadaşlar. Black Knife oyunda bulabileceğiniz en güzel dagger'lardan biri. Kullanmak için on sekiz Fate istiyor. Benim Fate'im yeterli değil ama muhteşem bir silah. Harika bir skill'i var. Ona da bakmanızı öneririm. Benim P V P yayınlarımda bolca kullandığım bir silahtır. Müthiş bir silah yani. Aklınızda olsun bu silahta. Şimdi aşağıya indiğimizde oturacağız şeye. Mekana oturacağız. Grace'e ve büyülerimizle belli optimizasyonlar yapacağız. Gel bakalım. Sainted Hero's Grave. Şu karşıda arkadaşlar bir tane kapı var. Oradan eşya alacağız da. E, flask'lerin daha fazla can doldurmasını sağlayan bir şey veriyor. O yüzden hani es geçmeyi de düşünebilirsiniz. Haberiniz olsun. Yani şu an almak zorunda değilsiniz. Şimdi ilk olarak hızlı bir kılıca ihtiyacım var benim. O da Carian Slicer. Şu çok önemli bir kombodur arkadaşlar. Onu da göstereceğim size. Moonblade'ı alalım. Glintstone Com Shard, Com Shard'ı alalım. Stars of Ruins'i alalım. Azur'u alalım.
Loretta'yı alalım. Görünmezlik kullanmasak da öyle tutuyorum ben. Başka ne alabiliriz ona bakıyorum. Rock Blaster sevdiğim bir şey. Kullanmasam da çok seviyorum. Etrafı aydınlatmak istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz ama hani bence slotu da boşa kullanmak gibi bir şey yok. Yani pek düşünmeyebilirsiniz. Bunun dışında Collapsing Star, Rock Slang, Meteoroid olabilir ya. Meteoroid'i de tutalım. Tamam. Şimdi burada kullanmamın sebebi ve en başa almamın sebebini söyleyeyim. Bakın. Çok hızlı. Pıt pıt pıt. Sonra hemen geçiyorsun. Tak. P V P'de özellikle çok popülerdir. Eğer Rennala'nın asasını kullanırsanız bu iki büyüde özellikle Carian büyülerinde çok daha fazla hasar verebiliyorsunuz. Ben hatta şey kontrolümü yapayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekize kadar var şu an. Aslında bir tane daha silahı en yükseğe çekebiliyorum. sekizlere kadar mesela asayı düşünebilirdim ama ben düşünmeyeceğim. Dediğim gibi burası size kalmış. Çok benim hiçbir zaman kullanmadığım bir talismandır bu. Ama siz istiyorsanız kullanabilirsiniz tabii. Bir de şey diyenler var. Abi neden Wing of Aster'i kullanmıyorsun? Şu anda benim Wing of Aster'i kullandığımda arkadaşlar Heavy Load'a düşüyor. O yüzden kullanmıyorum. Bir de kaçmak istediğinizde gerçekten çok zorlu bir durumdayken şu Bloodhound Step gerçekten bir büyücü için de normal herhangi bir oyuncu için müthiş bir kurtarıcı yani. Ya boşu boşuna stamina'yı da vermek istemiyorum. Stamina öyle çok ihtiyacımız olan bir şey değil çünkü. Seviye alalım. otuz yedi. kırka kadar çıkartacağız bunu. Hatta yüksek kapasiteli ürün varsa yok. Dolanalım etrafı hadi. Açalım şeyimizi de. Buradaki alanların hepsi önemli. Şuradan gitmiyoruz ilk başta. Bakın iki tane şerefsiz var yukarıda. Bunların büyüleri geliyor ya. Bak şimdi birincisini yedik. Hop. Gördünüz mü? Büyüleri aslında büyüleri engelleyeceğimiz bir şeyimiz var. Bunu her zaman aklınıza tutun. Çünkü bak çok fena takip ediyor bunlar. O yönden dikkatli olmak lazım. Gördünüz mü Carian Slicer'ın ne kadar etkili olduğunu? Benim en nefret ettiğim düşmanı paramparça ettik. Çünkü intimiz de yüksek. Şurada gizli duvar var. Gizli duvara geçeceğiz şimdi.
Biraz karışık bir yer burası arkadaşlar. Burası biraz karışık bir yer. Ve bakın ışın şeyi var burada. İlk defa böyle bir şey görüyoruz oyunda. Bunun olayı bu oyunda ilk defa burada gölge düşmanlar var. Bak ve bu gölge düşmanlar ışık hatlarının içerisinde değilse hiçbir şekilde öldürülemiyorlar. O yüzden onları yemleyip buraya getirmeniz gerekiyor ki öldürebilirsiniz. Tepeden devam edelim. Bak zaten geldiğimiz yer burası arkadaşlar. Giriş bölümü. Biz ilk yukarıdan gittik ki rahat edelim. Etrafta alacaklarımızı toparlayalım. Şimdi normal yolun bize çizdiği yerden devam edeceğiz. Ufak bir bulmacası da var buranın. Onu da çözeceğiz. Her şeyim yerli yerinde. Bakın gördünüz mü? Burada yine şeyler var. Gölge tipler var. Siz toplayabildiğinizi toplayın. Bırakın gölgeler peşinizden gelsin. Olmadı görünmezlik basarsınız. Şurada zaten ışık. Gelsin. Ha, güzel. Forked, Forked Hatchet'ı aldık. Vallahi silahları düştü ha. Grave Violet. Violet. Dümdüz devam ediyoruz. Şu ortaya şey yapmayın, düşmeyin ilk başta. Şuradan gelin Leyndell Soldier eşyası alın. Gerçi buraya geri geleceğiz bakın. Şurayı görüyor musunuz? Şuradan aşağıya atlayacağız, alacağız ama hani önceden düşmeden önce alayım edeyim diyorsanız burası önemli. Bir de burada bayağı bir gelecekler. İlk şey yaptığında bak tek atıyor. Gördünüz mü? Sersemlemiş haldeler ya. Tabii bunun arkasından dolaşılmıyor ki. <laughs> Grave Glow Ward. Şurayı açalım. Bekliyoruz. Dur düşsün önce. Heh. Dur ya şunu halledelim. Ay Allah.
İşte yeniden gelip gelip duruyorlar bunlar da ya. Bir uğraştırmasalar. Heh, çıktık tepesine. Sonra buraya atlıyoruz. Şu tepedeki ablayı bir keselim de diğerlerini hallederiz. Ver bakalım Stone Sword'umuzu. Eh, aç. Şurada da tuhaf tuhaf <laughs> takılıyor. Dragon Crest Shield Talisman. Defansınızı arttırmak için harika bir seçenek tabii ki de. Dümdüz devam. Ne yapıyorsun sen burada abla? Ya da abi neysen artık. Şimdi. Bak dedim ya. Üst bölgelere geri geldik. Ay. Geldiğim yere geri döndüm yanlışlıkla. Dur. Aradan bir yere atlayacaktık. Heh. Tamam. Şimdi dümdüz devam ediyoruz. Çünkü şu, şu yukarısı var ya, şu yukarıya atlamaya çalışıyoruz. Tek yemeyeydiniz keşke ya. Şimdi zindanın sonunu gördük. Ama arkadaşlar zindanın sonunu görmek yetmiyor. Zindanın bir bulmacası var. O bulmacayı çözmemiz lazım önce. Boss'la karşılaştırmak karşılaştırmak değil işte, karşılaşmak istiyorsak. Şimdi aşağı indiğimizde gene o pislikten çıkacak. Oh. Carian Slicer ya, candır. Yakın dövüş. Yakın dövüşe döndük valla. Kütür kütür de avlıyoruz milleti gördüğünüz gibi. Yine burası bakın. Gördünüz mü şu ışıklı alanı? Şu ışıklı alana düşman çekeceğiz şimdi. Olayımız o.
Let's get to it'i aldık. Bu abi duelist ve ölmüyor. Onun sizi takip ettiğinden emin olmanız lazım bu arada. O yüzden hatta şeyi ayarlayın şöyle. Her saldıracağında hop. Rahat rahat gidin. Şuraya gidiyoruz. Ay! Heh, gelsin peşinize. Hop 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 gel bakalım. Azur'u hazırlıyorum ben. Gelecek o gelecek, merak etmeyin siz. Gel. Gel. Koş. Çok iddialı gördüm seni. Bir yerde kapı açıldı diyor. Bence boss'la karşılaşmaya yetecek kadar kaynağımız var. Tamam. Şimdi boss'a gidebiliriz. Yani burada bulmacaları çözmesi tabii ki işin e, me-, meşakkatli yönü arkadaşlar. Yani diğer türlü şey değil tabii. O kadar da dünya zorluğunda bir şey değil. Biz tabii hızlı ne yapacağımızı bildiğimiz için on dakikalık bir süreç içerisinde boss'a gelmeyi başardık. Boss'a geldiğinizde Marika statü var. Yani ölürseniz burada dert etmenize gerek yok. Yeniden kapışabiliyorsunuz her zaman boss'la. Tier'ımızı hazırlayalım. Zaro, Zamor geldi. Bunları arkadaşlar normal düşman diye Zamor Ruins diye bir yer var arkadaşlar. Orada normal düşman diye iteliyor bize oyun. Nefret ediyorum o bölümden. Güzel. Seni niye çağırdık? Ben Mimi'yi keyfenen çağırıyorum artık ya. Hiç öyle çok gerek kalmıyor. Ancient Dragon Knight Christoph'u almış olduk böylece. Ee, bir Legendary Mimic aldık. Mimic diyorum işte, Summon aldık. Bunu kullanarak arkadaşlar geliştirerek ilerleyebilirsiniz. Mimic'i değiştireceğim zaten. Tişi'ye geçeceğim. Yükseltebiliyorsam hatta şimdi bir gideyim.
Ya çok size yol göstermek için ben öyle kullanıyorum ediyorum da ben zaten bu bossların hepsini zamanında geçtim ettim. <laughs> yüz elli tane build değiştirerek. Şimdi oyundaki en iyi Ashes bence, bence, bu bence ama birçok kişi de düşünüyordur gerçi. Black Knife Tiche arkadaşlar. Geliştirelim. En yükseği aldık. Lhutel'i de geliştirebiliriz ileride. Bak geliştirdik. Onu buraya alalım. Lhutel du- kenarda dursun. Bir boss'la karşılaştırdığım, karşılaştığımızda çağıracağım. Carian Slicer iyi ama değil mi? Bir iki tane daha şeyi bulalım. Asayı olmadı değiştirebiliriz. Çift asa gidebiliriz. Seçenekleriniz her zaman sınırsız. Kendinizi asla tek bir build'de sıkışıp kalmış hissetmeyin arkadaşlar. Aa ben bununla oynuyorum sıkıldım dediğiniz anda değiştirin. Ben mesela bakın ana oyunu ilk defa bitirirken dört beş tane build değiştirdim oyun boyunca. Hani hiç öyle sıkışıp kalırsanız biraz sıkabilir de oyun. Ben mesela büyücüyüm ama kaç tane silah değiştirdim, kaç tane büyü değiştirdim. Büyü düzenlerini farklılaştırdım hep. Onun sebebi oyunun eğlencesini taze tutmak her zaman. İşin özü o. Bizim de yaptığımız o. Burada nöbet tutuyor bunlar. Neyin nöbetini tutuyorlar biliyor musunuz? Ben de bilmiyorum ben bu arada. Ben bilmiyorum bu arada. Geliyor peşimden ama. Ama yani e, Moonlight Greatsword yok yani. Bu, bu silahın ötesi yok. Bu, bu her oyununda olan tek silah zaten. Mükemmel bir silah ya. Ayımız var. Black Knife Tiche'yi çağıralım. Görmüş olun siz de. Şerefsiz. Gel. Abi siz ölmez misiniz? Bak şey atıyor, gördünüz mü? Muhteşem bir şey atıyor. O Black Knife aldık ya böyle Azura Blade'in şeyinde. O Black Knife'ın skillini sürekli atabiliyor bu. Bu abinin en büyük özelliği o. Bak gördünüz mü? Ve o da e, canından sürekli şey yapıyor. Tabii tutturabilirse. Böyle bazen tutturamıyor da. <laughs> Ayı ya. Vallahi şu ayı var ya, şu ayı.
Abi nasıl bir manyaksın sen ya. Yemin ediyorum ayı ya ayı. Şu oyundaki tek büyük düşman ayıdır ya. Yemişim Malenia'yı ya. Ölmemeye diretir. Saçma sapan bir sürü hareket yapar. Doğru dürüst şey vermez. Gel git bakalım sen. Hadi. Mimik de dursun kenarda da gerek yok. Bakın şöyle arkalara markalara bir yerlere geldik şimdi bak. Burada yeni bir mağaramız var. Grotto. Heh. Küçük mağara. Perfumer's Grotto. Oturalım. Gördünüz değil mi deliği ama ya. Ulan uğraşması ne kadar zor bir şey ya. Benim flasklerimi geliştirmem gerekiyor mu? Bakayım mı? Seviye alamam da. Ha, varmış bak elimde. Siz dediğim gibi bunlara hep bakın, ben pek ihtiyaç duymadığımdan bakmıyorum da. Nasıl yapalım? sekize beş. sekize beş iyidir. beş tane Estus her zaman yetiyor bize büyü için. Hem bir sürü Grace var oyunda. Şu animasyonu biraz daha hızlandırabilirler ama ya. Her yerde parfümerler var bu arada. Onu da söylemiş olayım. Var mı gelen? Şuradan. Hay Allah'ım, ben vurdukça bunlar farklı yere gidip gidip duruyorlar ya. Nerede var? Şurada var. Aşağıda da vardı. Toplayalım da biz eşyaları. Çok büyük dert değil bunlar. Böyle diyorum, ölüyormuşum hemen. Düşünsenize. Dur gidelim şimdi buradan, dur. Heh. Kazma, ben orada mıyım?
Thank you canım. Living Jar Shard. Perfumer Robe. Yine bana tam çözümden ne kadar çok eşya düşüyor. O kadar yüksek Discovery şeyim olmamasına rağmen. Değil mi ya? Çekimi bir kontrol edeyim arkadaşlar. Aman diyorum. Merhaba. Perfumers. Parfüm Bottle. Living Jar Shard. Aman be. İyi ki bir şeyiniz var ha. Zehriniz var. Heh. Al zehirle, tamam. Heh, ne oldu? Zehirledin, ne geçti eline? Sanki öldük ha. Materyalleri topluyorum. Yoluma devam. Merhaba. Şunu gördünüz mü? Bunun aslında karşı tarafına da gideceğiz. Bakın karşı tarafı var. İki farklı mağara burası. Buradan kullansam olur bence. Evet. İşte kafayı getir. Ayıptır ya. Şerefsiz. Ne oldu? Attı mı büyüyü? Artery Leaf. İnelim şöyle. Bu karşı mağaraya da geleceğiz zaten. Ben ilk oynadığımda o karşı mağaraya gelmiştim. Demiştim ulan nasıl gideceğiz bu karşıya, nasıl geçeceğiz? Sinir olmuştum. Miranda Powder. Warming Stone. Golden Rune. Golden Rune. Hazır mıyız arkadaşlar? Hazırsak başlıyoruz. Tiş'i çağıracağım. Hem Omen Killer var burada. Hem de Mirana var. Miranda daha doğrusu. Bir saniye abi. Şunu içeyim. Tamam. Thank you canım.
Aa, kalmamış şeyimiz, dur. <laughs> Tabii büyüsü de bitmiyor. Great Omen Killer Cleaver. Çok güzel bir silah bu arada. Eğlenceli bir silah. Onu veriyor bizlere. Onun dışında da böyle bir yer yani. Çok da basit bir mağara burası arkadaşlar. Şimdi çok da şey beklememek lazım. Bildiğim basit bir mağaraydı. Bitirdik hemen. Bunun karşısı asıl olay. Tabii Hero Grave'e girdikten sonra şey olmuyor insana. Değil mi? <laughs> Arkadaş ya falan. Hero Grave'e girdik biz falan. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradaki tek boss o değil. Bir de şurada bir tane boss'umuz var. Oraya da gidelim. Bu birazcık zorlu bir düşman. Falling Star Beast. Daha önce kapışmıştık, hatırlarsınız. Gerçekten insanı sinirlendirebilecek seviyede bir boss. O yüzden dikkatli oynamak önemli. Leyndell'e yak çok yaklaştık. Hatta neresi kaldı biliyor musunuz? Bakın. Şu an Leyndell'in böyle her yerini yaptık. Tamam mı? Bir tek şurada birkaç tane alacağımız yer. Burada da gireceğimiz bir mağara var. Ekipmanları falan toplamak için. Onun dışında Leyndell'e gidiyoruz yavaş yavaş. Ben de elimden geldiğince size güzel bir rehber olmaya çalışıyorum tabii bu bölümler içerisinde. Ama sizin kendi rotanızı çizmeniz de tabii ki tavsiye olunur. Bakın burada böyle hummalı çalışmalar var, görüyor musunuz? Bak, gravity. Bir şeyler yapılmış burada, gördünüz mü? Belli bir çalışma var. Ve o çalışmanın sonunda şuraya en sona geliyorsunuz. Şu gerizekalıyı öldürüyorsunuz ve boss. Ay. Abi bir basaydık ya önce. Bak nefret ediyorum senden ya. Bak bak. Heh. Bir abi arkadaş gelsin. Canımızdan harcamayalım. Can önemli. O yüzden mimik de çağırmayacağım. Bir de onun yapay zekası mı bozuldu? Allah Allah.
Gel abi, buradayız biz, buradayız. Allah abi. Abi knockout yemek olayı çok kötü ya. Hadi bakayım. Tüh, kaçtı. Ama fena gitmiyoruz. Fena gitmiyoruz. Çok güzel kaçıyor ya. Baksana ya. <laughs> Aman abi. Ben sendenim abi. Bak bu, bu saldırıyor. Yandaki saldırıyor abi. <laughs> Tamam, bitti. Güzel. <laughs> Yandaki saldırıyor abi. Ne oldu, öldün mü? <laughs> Somber Smithing beş verdi. Somber Smithing e, normal Smithing Stone altı verdi. Gravity Stone falan. Gravity Stone Chunk verdi. Bir sürü ekipman sağladı bize buradaki yaratık. Şimdi arkadaşlar sonraki bölümde buraları halledeceğiz. Ardından artık Leyndell'e gireceğiz. Şuradan haritamızı alacağız. Ve yepyeni bir zindana giriş yapmış olacağız. Merak ettiğiniz şöyle bir şey olduğunu biliyorum. Volcano Manor ve çevresini ne zaman keşfedeceğiz? Leyndell'in ardından Volcano Manor'ın içini değil, içerideki zindanı değil ama çevresindeki kalan üç beş tane yer kaldı zaten. Tepelere çıkma falan filan kaldı. Bu boss'tan var bir tane daha. Onu keseceğiz. Sonrasında karlı bölgeye gideceğiz. Orası son büyük bölgemiz. Karlı bölgenin ardından oyun bizi Hel e, burada bir tane sonsuz fırtınanın olduğu alan var. Şuralarda bir yerdeydi. Şurada da olabilir. Farum Azula'ya atacak. Orası da en son bölge direkt orası. Şey değil, öyle zindanlık mindanlık değil. Sonra da oyun bitiyor. Yani tam çözüm ilerliyor da tam çözümün bayağı bir kısmı bitti arkadaşlar, söyleyeyim. Bay bay. Hadi sonraki bölümde görüşürüz.